Şu an gördüğünüz bir hastayı Dağlıca köyünden Yüksekova intikamına doğru gidiyoruz. Bir hasta var, bayan bir hasta, onu götürüyoruz. İşte malum ya, yollarımız kapalı. İşte görüyorsunuz Dağlıca köyünün rezilliğini. Ne bir yetkilimiz konuşuyor yolun üstünde, ne bir görevlimiz. İşte mağdur bir durumdayız. Sayın seyirciler, şimdi şu insanların haline bakın. doksan haneli bir köyün yollarına, elektriğine bakın. Ne oluyor bize ya? Biz Türk vatandaşı değil miyiz? Şu an burada belirtmek istediğimiz, bütün dünya sesimizi yükselterek onların dinlenmesi için yapmışız. Yani çok hasta götürüp getirip götürdük. Hiçbir zaman kameraya falan çekip de çekim yapmadık. Haberlere vermedik, hiçbir yere vermedik. Ama artık gırtlağımıza kadar geldi, ne yapalım? Bu insanlar yıllardır böyle. Ben de böyle bir şey uyguladım. Hepsini kameraya çektim. Ve bu insanların gerçek yüzünü gösterdim ortaya. Hiçbir milletvekilimiz demiyor bunlara yardımcı olalım. Bunlar için çalışalım.
Devletimiz bizi bu manzarada görsün. Şu anda bulunduğumuz bölge Hakkari'nin Yüksekova'ya bağlı Dağlıca köyünden bulunmaktayız. altmış beş kilometrelik bir mesafede. Yolumuz maalesef kapalı şu ana kadar. Bugün Mart'ın yanılmıyorsam üçüdür, ikisidir. Tam olarak bilemiyorum. Hala bölgemiz karla dolu, çığlarla dolu.
Yeter. Çünkü yani biz bunu hak etmedik. Bunu hak etmediğimiz takdirde hak ettiriyorlar bize, ne yapalım? Şu an çığ üstündeyiz sayın seyirciler. Şu an kadını çığ üstünden götürüyorlar. Yani korkutucu bir şey. Suya düşenler olursa inan ki kurtulamazlar. Şu an başka bir çığ üzerindeyiz. Ve zor bir şekilde onu yukarı çekmeye çalışıyorlar. Şu an başka bir çığın üstündeyiz. Görüyorsunuz. Yolu ne hale getirmişiz. Bakın. Bu yolu düzelttik ancak hastayı getirebilmek için biraz uğraştık düzelttik. Yoksa hiç kimse buradan geçemez bir hale gelmiş.